Galatasaray'ın yıldızına İtalya'dan teklif. Galatasaray'dan Ocak ayı transfer döneminde West Bromwich Albion'a kiralanan ve gösterdiği performansla beğeni toplayan Mbaye Diagne, İtalyan basınına konuştu. Kariyeriyle ilgili açıklamalarda bulunan Diagne, İtalyan kulüplerinden teklifler aldığını itiraf etti. Bonservisi Galatasaray'da bulunan ve İngiliz ekibi West Bromwich Albion'da kiralık olarak forma giyen Senegalli futbolcu Diagne, kariyeriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. İtalyan basınından Calcio Mercato'ya konuşan Diagne, "İngiltere Premier Lig'de sert futbol var. Ancak alışmakta zorluk çekmedim. Daima kendini hazır tutmalısın ve koşmalısın. West Bromwich'te bir yıl daha kalırsam sorun olmaz. Sonrasına bakarız," dedi. 2013-2015 yılları arasında Juventus forması giyen Senegalli futbolcu bir gün İtalya'ya dönmek istediğini dile getirdi ve "Juve için bir daha yerim olmayacağını biliyordum. Seviye gerçekten çok yüksekti ve o yüzden şansımı kaçırmak istemedim. Er ya da geç İtalya'ya teşekkür etmek için geri dönmek istiyorum. Birçok arkadaşımı orada bıraktım. İtalya futbolun benim için bir şey olabileceğini anlamaya başladığım yer" ifadelerini kullandı. Mbaye Diagne röportajının sonunda Serie A'dan bazı teklifler aldığını ancak gelen tekliflere ikna olmadığını dile getirdi. Kaynak Fanatik. Galatasaray'a 60 milyonluk süper yıldız. Anlaşma sağlandı. Galatasaray bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan dünya devi Manchester United futbolcusu Juan Mata'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar kasasından bonservis bedeli çıkarmadan bu transferi tamamlayacak. Her transfer sezonunda takımı gençleştirme çalışmalarına devam edecek olan Sarı Kırmızılılar sadece Drogba ve Hagi gibi dünya yıldızlarında 30 yaş barajını geçecek. Yaş prensibine bağlı kalmayı kafaya koyan Cimbom bu doğrultuda 32 yaşındaki süper yıldız Juan Mata ile anlaşmaya vardı. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan İspanyol 10 numara kariyerinde La Liga ve Premier Lig ekiplerinden Chelsea, Real Madrid gibi takımlarda forma giydi. Mata bu sezon Manchester United formasıyla sahaya çıktığı 12 maçta 2 gol atıp 3 de asist yaptı. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray, Juan Mata ile her konuda anlaşmaya vardı. Hatta sarı kırmızılı idareciler oyuncunun menajerine bir sözleşme taslağı bile gönderdi. Ancak bu belge şimdilik basına sızdırılmıyor. Galatasaray, İspanyol futbolcu için 1+1 yıllık bir sözleşmeyle birlikte 3 milyon euro garanti maaş teklif ederek oyuncuyu ikna etti. Kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam 614 maça çıkan Juan Mata bu maçlarda 137 gol atıp 157 de asist yaparak takımlarına tam 294 gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde en çok Manchester United formasıyla sahalarda boy gösteren yıldız futbolcu en fazla golü de yine Manchester formasıyla kaydetti. Juan Mata, İspanya A milli takımında ise 41 maça çıkarak 10 gol atma başarısı gösterdi. Ofansif olan birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen 32 yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise 10 numara bölgesi.
Bonservisine tüm zamanlarda 71 milyon euro ödenen Mata son olarak 2014 Ocak ayında Chelsea'den Manchester United'a 45 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Fatih Terim'den yerli süper yetenek için telefon. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray bir yandan da gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Aslan'ın hedefindeki isim Ankara Keçiören Gücü'nden Barış Alper Yılmaz. Fatih Terim genç yıldızı mutlaka kadrosunda görmek istiyor. Bir sonraki sezonun kadro planlamasını sürdüren Galatasaray, Ankara Keçiören Gücü'nde forma giyen 20 yaşındaki Barış Alper Yılmaz'ı transfer etmek istiyor. Sezon başında Erzincanspor'dan kadroya katılan Kerem Aktürkoğlu'nun gelişiminden memnun olan Sarı Kırmızılı ekipte teknik direktör Fatih Terim'den Barış Alper için hamle geldi. Ajans Spor'dan Salim Manav'ın haberine göre Terim, oyuncunun gelişimi ve özellikleriyle ilgili Keçiören Gücü yetkililerinden bilgi aldı. Sezon başında Erzincanspor'dan Kerem Aktürkoğlu'nu kadrosuna katan Galatasaray, Ocak ayında Henry Onyekuru ve Mustafa Muhammed gibi genç isimleri de transfer etmişti. Keçiören Gücü'nün genç milli yıldızı stili ve oyun tarzıyla Cristiano Ronaldo'ya benzetiliyor. Cimbom yerli Ronaldo'yu bitirmek için şimdiden girişimlere başladı. Kaynak Fanatik. Galatasaray'da savunma operasyonu. Yönetimin yeni sözleşme yapmaya hazırlandığı Marcao ve Luyindama'nın iyi bir teklif gelmesi halinde satışına onay veren Fatih Terim, Kaan Ayhan ile birlikte Alparslan Öztürk'ü de kadrosunda görmek istiyor. İki savunmacının transferi konusunda son yönetim toplantısında bir görüşme yapıldığı öğrenildi. Galatasaray'ın savunma hattında bir değişim operasyonu daha yolda. Teknik patron Fatih Terim zaman zaman menajerler tarafından transfer teklifleri alan Marcao ve Luyindama'nın satışında şartlı onay verdi. Tecrübeli çalıştırıcı listesindeki isimlerin alınması halinde bu oyuncuların gönderilmesinin yolunu açtı. Özellikle Luyindama ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Ancak bununla birlikte yönetimde iki futbolcunun sözleşmelerini iyileştirme çalışmaları sürüyor. Hem Marcao'nun hem de Luyindama'nın yıllık 1,5 milyon euroya imza atması bekleniyor. Luyindama'nın kontratında serbest kalma maddesi de yer alacak. Ve yaz döneminde 10-15 milyon euro civarında bir bedelle satışın gerçekleşme ihtimali söz konusu. Terim'in şart koştuğu isimlerde son gerçekleşen yönetim kurulu toplantısında gündeme geldi. İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak bu operasyonla bizzat ilgileniyor ve Başkan Mustafa Cengiz'e bilgi veriyor. Bu doğrultuda Kaan Ayhan'ın yanı sıra Terim'in talep ettiği bir diğer savunmacı Alparslan Öztürk oldu. Fatih Hoca, milli takım kadrosuna davet edilen 27 yaşındaki futbolcuyu hem stoper hem de sağ bek olarak düşünüyor. Olası bir Kaan Ayhan transferi ve Donk'la da yeni kontrat imzalanması durumunda Fatih Hoca'nın gündemindeki operasyonun önemli bir kısmı tamamlanmış olacak.
Terim'in özellikle işaret ettiği Alparslan'ın kulübü Göztepe ile sözleşmesi bitiyor. Savunmanın her bölgesinde, hatta ön libero'da bile oynayan milli futbolcu bonservis bedeli olmaksızın Galatasaray'a imza atabilecek. Albayrak'ın oyuncunun menajeriyle temasa geçerek kısa sürede transferi bitirmeye çalışacağı öğrenildi. Galatasaray'a yeşil ışık yakan Kaan Ayhan için de Sassuolo ile görüşmeler önümüzdeki hafta tekrar başlayacak. Devre arasında yapılan kiralama operasyonu başarısız sonuçlanmıştı. Ancak İtalyan kulübü son haftalarda süre almakta zorlanan Kaan'ı bonservisiyle birlikte göndermeye sıcak bakıyor. Sarı Kırmızılar birkaç farklı formül hazırlayarak Sassuolo'nun kapısını tekrar çalacak. Kaynak Fanatik. Fiorentina'dan Fatih Terim'e resmi transfer teklifi. Fiorentina Fatih Terim flörtünde işler ciddileşiyor. Eski kulübünün ilk yoklamasına olumlu veya olumsuz yanıt vermek istemeyen 67 yaşındaki teknik adam için İtalyanlar bu defa resmi teklifle gelmeye hazırlanıyor. Terim'in beklentisi ise Galatasaray'daki opsiyonun devreye alınması. İtalyan devi Fiorentina 21 yıl sonra bir kez daha Fatih Terim'i Floransa'ya getirmeye kararlı. Geçtiğimiz günlerde çizme medyasında yer alan iddialarda kulübün milyarder başkanı Commisso'nun Fiorentina taraftarının hala unutamadığı Fatih Terim'i takımın başında görmek istediği ifade edilmişti. Fatih Hoca'nın konuyla ilgili olumlu ya da olumsuz bir geri dönüşte bulunmadığı da haberin detaylarında yer aldı. Ancak Commisso'nun bu operasyonda ısrarcı olduğu ve kulüp yönetiminin önümüzdeki günlerde resmi teklifle Terim'in kapısını çalacağı ileri sürüldü. 2000 yılında Galatasaray'a UEFA Kupası'nı kazandırarak Fiorentina'nın başına geçen Terim, İtalya'da gösterdiği başarıyla kısa sürede Milan'ın ilgisini çekmiş ve büyük bir transfere imza atmıştı. Milan macerası sonrası Avrupa defterine nokta koyan 67 yaşındaki teknik adamın asıl hedefi ise kariyerini Galatasaray'da tamamlamak. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Fatih Terim, yönetimden opsiyon maddesini yürürlüğe almak üzere kendisine yeni bir teklif yapmasını bekliyor. Kaynak Fanatik. Arsenal Yıldız'ın Galatasaray'a transfer olacağı iddia edildi. İngiltere Premier Lig'de forma giyen Mısırlı futbolcunun sezon sonu Süper Lig'e geri döneceği gündeme geldi. İngiliz basını Mikel Arteta'nın gelecek sezonda takımda düşünmediği 28 yaşındaki futbolcunun Galatasaray'a imza atacağını ileri sürdü. Elneny geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Beşiktaş'ta geçirmişti. Şimdilerde Arsenal'de futbol hayatını sürdüren Beşiktaş'ın eski futbolcusu Muhammed Elneny ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. İngiliz basınından The Sun'ın haberine göre Arsenal Teknik Direktörü Mikel Arteta gelecek sezon planları arasında Mısırlı yıldız futbolcuyu düşünmüyor. İngiliz kulübünde kalmak isteyen Elneny'nin sezon sonu Galatasaray'a transfer olacağı ileri sürüldü. Haberde Elneny'nin menajerinin açıklamalarına da yer verilirken oyuncunun temsilcisi konuyla ilgili Elneny Arsenal'le olan sözleşmesini yenileyecek. Galatasaray'a ya da Türkiye'ye gitmeyecek. Elneny ayrılmayı hiç düşünmedi. Arsenal'den memnun ifadelerini kullandı. Muhammed Elneny de geçtiğimiz günlerde kulübüne olan bağlılığını ben her zaman Arsenal'e sadığım ve eğer Arsenal bana yeni bir sözleşme imzala derse elbette bunu yapmaktan memnuniyet duyarım sözleriyle dile getirmişti. 28 yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Beşiktaş'ta geçirmişti. Kaynak Fanatik.